Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bir dakika, hemen durdurmam lazım. Hop. Neden neyse gerek kalmadı durdurmaya. Bu benim hesabım 10.000 kupalık. Arkadaşlık atabilirsiniz. Klanımın adı neymiş? TC Türk. 2 dakika durdurmam lazım. Ha, geri geldim. Görev yapalım bir tane. 24 düşman yok et Colt'la oyna. Tamam, yapalım. Aa, keşke oyun sesini kapatsaydım ya. Bir dakika. Bu anlık özür dilerim. Biraz sonra kapatacağım ama el bittiği zaman. Şunu bana bırak. Şunu da bana bırak. Evet. Abi iki tane daha alsam yeter bana. Abi bir şey olmadı adama. Arkadaşlar biraz kötü mü oynuyorum, iyi mi oynuyorum? Bunu yorumlarda size bırakıyorum. Hemen şuna at abi. Ne oluyor ya? Bu arada arkadaşlar Mobizen'den yapıyordum videoları. Bıraktım Mobizen'i. Kötüydü bayağı bir. Hiçbir şey yapamıyordum. Aa, salsana bana topu ya. Ya da ne satsan. Abi illa havalı atmak mı lazım ya? Bekleyin, kırayım önlerini. Bu arada Roblox'tan da video gelecek. Seyredenler varsa söyleyeyim. Ay, oynayanlar varsa ne seyredelim ya. Öldüremedim ya. Baba bir de gülücük koyuyor. Tövbe tövbe. Tutun. Bana bırak topu. Helal. Ben koltuğa atıyorum. Ah, ben fena yere attım yanlışlıkla. Hayır. Neyse, sağlık olsun. Yenilsek de sıkıntı olmaz. Hop.
Hop, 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 hop. Hayır, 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 hayır. Neyse, sağlık olsun. Ha, evet, ödülümüzü tamamladık. Şimdi bakalım ne açıyoruz. Büyük kutu. Hemen şuradan sesleri kapatayım. Açalım bakalım ne gelecek. Bir şey gelmedi. Ben 43 elmasım var. Biriktireceğim. Biriktireceğim bayağı bir. Aa, gelmişler lan. Aa. Bir şeyler alıyorum işte elmasla. Bir dakika. Gelmişler. Neyi 20 rütbe yapabilirim? Bunu yapabilirim de bir iyi. 18, 17. Hadi ben 15 rütbelik. Ben çok Brawl Stars oyuncusu değilim. Eskiden bağımlıydım. Neyse ya, ben normalden bir oyun oynayayım. Lan. Lan. Bir şey olmuş oyuna. Oha. Ben Rosa ile oynayayım birkaç maç. Bakalım ne görevler var. 5 maç Brock'la oyna. Adamın adı hayata yılmayan. Tövbe tövbe, isimlere bak. Hadi atın, atın, atın. Evet, atın. Bu maçı inşallah yeneriz. Ver topu. Gel. Koş, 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 koş. Ah be. Şimdi Lazali olsa ne güzel atardı o golü.
Bu maçtan sonra kapatayım çünkü mesaj geldi cihazınızın hafızası az kaldı diye. Biraz boşaltırım sonra belki bugün yine gelebilirim. Gol, gol lan. Aa, işe bak. Orada ne güzel attık diye seviniyorduk. Meğersem adam tutmuş. El Primo. Abi benim yüzümden yedik o golü ya. Önü kapataydım yemezdik. Hop. Gol. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.